Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli seçiminin bir gün öncesindeyiz. Bu o kadar önemli ki çocuklarımızın geleceği söz konusu. Memleketimizin, milletimizin geleceği söz konusu değerli arkadaşlar. Çok yoğun bir seçim kampanyası yürüttük. Dilimiz döndüğünce her şeyi milletimize anlatmaya çalıştık. İnşallah Trabzon'dan vereceğimiz bu güçlü bir ses bütün dünyaya çok güzel bir mesaj olacaktır arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, Eren Bülbül yaşasaydı yarın ilk oyunu kullanacaktı. Bunu unutmayın ve bunu herkese hatırlatın. Tekrar söylüyorum. Eren Bülbül yaşasaydı yarın ilk oyunu kullanacaktı. İşte bu Eren Bülbül'ü öldüren o teröristlerin işbirliği yaptıranlara en büyük mesajın Trabzon'dan, Akçaabat'tan çıkması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden işte diyoruz ya, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli seçimidir. Projedir, asfalttır, yoldur, betondur, elektriktir, doğalgazdır arkadaşlar. Bunlar hiçbir şey değil. Bunlar her hepsi kısa sürede yapılır. Hele ki şu yirmi bir yıldır yaptıklarımızın yanında bunlar fındık fıstık bile değil. Ama bakın biz ülkemizin geleceğini, ülkemizdeki huzur ve güven ortamını konuştuk. Sürekli bunu vurguladık. Çünkü bunları konuşabilmemiz için ülkemizde huzur ve güven ortamının devam etmesi gerekiyor. İnşallah bu devam edecektir. İnşallah bunu yarın akşam taçlandıracağız. Ülkemizin dünyanın lider ülkesi olması yolundaki en büyük aşamayı yarın akşam aşacağız işte. Ondan sonra oturacağız beraberce ülkemizin gelişmesi için neler yapabiliriz? Şehirlerimizin gelişmesi için ne yapabiliriz? Bunu konuştuk, anlattık ve bunların artık takiplerini yapacağız. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın. İnşallah dünya lideri Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde onun güçlü kadrosuyla beraber Türkiye dünyanın gelişmiş en büyük ekonomiler arasında lider ülke olacaktır. İşte yirmi bir yıldır yaptıklarımız ortada. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır dedik. Türkiye yüzyılı dedik. Doğru adımlar dedik. Doğru adam dedik. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz. Artık Türkiye bundan sonra yirmi yıllı iki bin elli üçü iki bin yetmiş biri artık yakalayacak bu seçimden sonra. Hepiniz emeklerine sağlık. Hepinizden Allah razı olsun. Başarı ekip işidir dedik. Hepimiz teşkilatlarımızın en alt kademesinden en üst kademesine kadar hepimiz biriz, beraberiz. Başarı ekip işidir. İnşallah birlikte yürümeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ama şu akşam ve sandıklar, çuvallar en son noktada nereye teslim ediliyorsa, en son sonucu alına kadar hiçbir şekilde disiplinden ve iş takibinden taviz vermeden arkadaşlar.
Sandık oy namustur. Milletin bize vermiş olduğu emanettir. Onu yerine teslim edene kadar uyumayacağız arkadaşlar. Ondan sonra da ülkemizin gelişmesi ve büyümesi için ve vatandaşımızın hayatının kolaylaşması için görevimiz neyse onu yapmaya devam edeceğiz. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde yine durmak yok, yola devam edeceğiz. Hepinize de sağ olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.